Kristal grafiğimiz için bir altmış hedefimiz varmış ve bir altmış hedefimiz gerçekleşmiş ve hatta üzerinde güçlü kapanışlar yaparak üst bölgeye geçen bir durum sergilemiş ve o yüzden de artık hedef bölgemiz bir doksan olarak belirledik. Tabi geri çekilmelerde bir altmış bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve birinci destek noktamız olarak oluşmuş durumda. Önceki hedef bölgemiz artık destek bölgemiz olarak çalışmalı. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de bir doksan ve daha yukarısı olan hedefler için sürecin başlangıcı oluşmuş durumda. Tabii o bölgenin altına geri çekilme meydana gelirse de bir elli bölgesi kesin stop bölgesi olarak takip edilmeli. Çünkü düzeltme kanal bölgesinin dip noktası bir kırk bölgesine kadar olan bir süreçte olduğu için buradaki bir elli bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etme durumumuz önemli durumu teşkil ediyor. Yükselişin devamı için burada önemli direnç noktası öncelikle bir seksen bölgesi gözüküyor. bir seksen bölgesi direnç olarak çalışıp o bölgedeki üçgen bölümünde güçlendirme sağlayıp daha yukarı hareketlerin devamı için o bölgedeki tutunmayı yapması gereken durum sürüyor. bir seksen ve buradaki en yakın direnç bölgesi de bir yetmiş beş gözüküyor. bir yetmiş beş üstündeki kalıcı kapanışlardan sonra yukarı hareketin başlangıcının birinci noktası olarak değerlendirebiliriz. Penguen Gıda için beş elli hedefini vermiştik. Fakat beş elli hedefine gitmeden derin bir düzeltme durumu gerçekleştirerek gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemizi test etmiş ve yarı yarıya stop bölgemizin altında da kapanışlar gerçekleşerek kesin stop bölgemize yaklaşan dört yirmi dört bölgesine yaklaşan bir durum sergilemiş Penguen Gıda. Tabi burada şu yükselişin güçlü bir düzeltmesi olarak da algılanabilir. Yeter ki buradaki dört sıfır beş düzeltme kanal bölgemizin altına düşüş olmadığı sürece şablon durumunda bir bozulma meydana gelmez. Fakat dört sıfır beş altına düşüşlerin meydana gelmesi, şablon durumunun bozulması ve buradaki zirve oluşumunun da bitmiş olarak algılanımı için derin düzeltme durumuna geçen bir süreç meydana getireceği için buradaki dört sıfır beş bölgesini dört yirmi dörtte kesin stop yapılmazsa bu bölgeyi kesinlikle stop olarak değerlendirmekte fayda görüyorum. Fakat bu bölgelerin altına düşüş olmadığı sürece burada güçlendikten sonra yukarı tepkisel hareketleri gerçekleştirerek öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan o bölgenin altına geçtiği için şu andaki direnç olarak çalışıyor gördüğünüz gibi dört elli bölgesi. dört elli bölgesinden sonra da dört yetmiş beş bölgesi önem kazanmış olacak direnç olarak. O bölgelerin üzerine çıkışlar olmadığı sürece bu arada güçler, güçlenme hareketlerini yaparak Burada güçlendikten sonra yukarı hareketin başlangıcı olabilir veya geri çekilmelerde de tekrar stop noktamızı test ederek o bölgenin altına geçişler olursa dikkatli olmakta fayda var. Grafiğimizde oluşturduğumuz hedef noktamız yirmi iki elli bölgesi gerçekleşmiş ve o bölgeye yakın bir kapanışla bir kapanış gerçekleşmiş. Tabii bu bölgede oluşan şablon durumunda zirve durum oluştuğu için geri çekilmeler meydana gelme ihtimali oluşmuş. Tabii geri çekilmelerde de en önemli bölgemiz yarı yarıya stop bölgemiz olarak yirmi yetmiş beş bölgesi gözüküyor. Daha aşağıdaki bölgede on dokuz seksen beş bölgesi kesin stop bölgesi olarak gözüküyor. Bu bölgelerde güçlendikten sonra özellikle de şu üçgen bölümümüzün içerisinde güçlendikten sonra yirmi iki elli hedefinin üzerindeki kapanışlarla beraber yirmi dört bölgesi ve yirmi beş elli bölgesine kadar kanal boyunun devam ettiği hedef noktamız oluşmuş durumda. Burada yirmi iki elli üzerinde yapacağı kapanışları gerçekleştirip yukarı hızları hareketlerin devamı gelme ihtimali önümüzdeki pazartesi ve salı günkü bu bölgede yapacağı kapanışları gerçekleştirirse meydana gelebilir. Fakat bu durumları gerçekleştiremezse geri çekilmeyi sağlayarak yirmi yetmiş beş bölgesindeki düzeltme kanal bölgemizin orta bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olan bölgeyi test etme ihtimali oluşabileceği için bu üçgen bölümün içerisinde güçlenme hareketleri oluşturabilir. Pinsu grafiğimizde bu hafta için tekrar bir tepkisel hareket gerçekleşerek şu bölgemizin üzerine çıkış yapmış, direnç bölgemizin üzerine çıkış yapmış üç seksen beş bölgesinin üzerine. Şuradaki direnç noktamız olan dörtlü bölge test edilmiş gördüğünüz gibi. Fakat bu bölgenin üzerinde, yani üç seksen beş üzerinde kapanışları gerçekleştiremediği için düzeltme kanal bölgesinin içerisine tekrar girme ihtimali oluşan şablon durumuna doğru giden bir kapanışla haftayı kapatmış veya şuradaki destek noktamız, önemli destek noktamız olan üç yetmiş beş bölgesini test etme ihtimali oluşmuş durumda. üç yetmiş beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece buradaki tepkisel hareketin birinci hareketi gerçekleştiği için, yani şu direnç noktasını test ettiği için dörtlü bölgeyi tekrar yukarı hareketlerle beraber burayı doldurup burada güçlendikten sonra dörtlü bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber Pinsu'da da artık yükseliş hareketinin başlama ihtimali çoğalarak yukarıdaki dört altmış beş hedefimize doğru giden süreç başlama ihtimalini oluşturabilir gözüküyor.
Yeter ki geri çekilmelerde öncelikle dediğimiz gibi buradaki üç yetmiş beş bölgesini ve yarı yarıya stop bölgemiz olan üç altmış beş bölgesinin altında kısa da kapanışlar oluşturmasın. Tatgıda grafiğimiz için oluşturduğumuz on üç hedefine doğru yaklaşan bir süreç meydana gelmiş bu hafta için. Yani şuradaki direnç bölümümüzün üstüne, yani on iki elli bölgesinin üstüne çıkış meydana gelmiş. Fakat üzerinde kapanışlar olmadığı için on üç hedefi ve daha yukarısı için oluşumu sağlayamamış gözüküyor. Tekrar düzeltme kanal bölgesine yaklaşan bir durumda kanal desteğini test etmiş gözüküyor ve o bölgeye yakın kapatmış. Bu bölgenin altında kapanışları gerçekleştirirse yarı yarıya stop bölgemiz olan on bir yetmiş beş bölgesi ve kesin stop noktası olan on bir otuz beş bölgesine kadar olan düzeltme durumlarını meydana gelme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. O bölge içerisine girerse burada güçlenme hareketlerini sağlayabilir. Fakat bu bölgenin altına düşmesi şu yükselişin bozulma şablon durumunu meydana getireceği için o bölgenin en alt bölgesi olan düzeltme kanal bölgemizde de on altmış beş bölgesi gözüküyor. on altmış beş bölgesine olan derin düzeltme durumunu göz önünde bulundurmak gerekebilir. Fakat on altmış beş bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece yukarıda on üç ve daha yukarıdaki hedeflerde on dört durumunun oluş, oluşması ihtimalini meydana getirebilir. Tukaş grafiğimizde de dokuzlu bölgeye hedef vermiştik ve dokuzlu bölgeye yaklaşan bir durumda dokuzlu hedefi gerçekleştiği için dokuz elli hedefini vermiştik. Tabi dokuzlu bölgenin üzerine geçiş yapıp o bölgenin üzerindeki kapanışlardan sonra dokuz elli hedefine doğru gitme ihtimali belirlemiştik ve buradan sonra da düzeltme kanal bölgelerimizde gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemiz olan bu bölgeyi, yani sekiz yirmi beş bölgesini ve daha aşağıda yedi doksan beş bölgesinde kesin stop noktası olarak belirlemişiz ve düzeltme kanal bölgemizin en alt bölgesi de yedi altmış beş olarak belirlemiş durumdayız. Şablon durumumuzda gördüğünüz gibi düzeltme kanal bölgemizin içerisindeki yükseliş kanal bölgesi ve e, en alt kanal bölgemiz olan düzeltme kanal bölgemizdeki kanal bölgesine sert bir düşüşle beraber düzeltme durumunu gerçekleştirmiş gözüküyor. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece bu yükselişin düzeltmesi olarak bunu algılayabiliriz ve buradan sonra vereceği tepkiyle beraber dokuzlu bölgeye geçerek dokuz elli hedefine rahatlıkla gidebilir durumunu oluşturabilir. Fakat bu bölgenin altına düşüş yapması buralarda yatay yaparak güçlenme hareketinin başlangıcı olarak algılanacağı için buralarda biraz daha oyalanma ihtimalini oluşturabileceğinden dolayı kesin stop bölgesi olan yedi doksan beş bölgesinin altına geçişlerde dikkatli olmakta fayda var.